Galatasaray şu anda Akanji transferi için yoğun çaba sergiliyor. Gardi biliyorsunuz İngiltere'de 3 günden 2 günden beri. Gardi bu transferi bitirmek için görevlendirilmiş. Gardi bu transferi bitirecek. Galatasaray Manchester City ile 15 milyon euro bonservis konusunda anlaşmaya vardı. Oyuncu hala ikna edilmedi. Oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor mu bilmiyorum. Orada bir sıkıntı var gibi. Oyuncu Galatasaray ikna edilirse oyuncu Galatasaray forması giymeye çok yakın. Zaten yakın değil yani, Galatasaray formasını giymiş olacak eğer ki okey derse Manuel Akanji. Galatasaray'ın yeni stoperi, belki de bekte oynayabilir. Bekte de kullanabiliriz. Orta sahada da kullanabiliriz. Ayakları çok iyidir. Patlama gücü vardır. Bir anda mesela defansta topu aldığı zaman orta sahaya koşup iki tane oyuncuyu akarde edip topu ikinci bölgeye, üçüncü bölgeye taşıyabilir. Patlama gücü var. Bazen bu durumlarda top kaybı yapabiliyor. Geride ama ben çok rastlamadım. Manchester City maçlarını hep izleyen birisiyim. Hiç öyle top kaybettiğini rastlamadım ama bazen yapabiliyor.